Selamlar. Şimdi bizim daha önce bir ay önce oluşturduğumuz bir portföy vardı. Neredeydi o? Bura mıydı? Evet. Bir tane portföy vardı arkadaşlar. 07'de oluşturulan şuydu. Evet, bu portföyü biz bir ay önce oluşturmuştuk. Ne yapmıştık? Hatta birlikte bakmıştık bunlara yani. Yani mesela gayrimenkul, sonra perakende gibi bakmıştık. Ve bir haftada yani 19.07'ye göre kazanç kayıp hesaplamıştık. %4.4 getirmişti. Şimdi aradan yani bu tarihle 07 0 yani 08.07'de oluşturduğumuz bir portföydü bu. Şu an aradan bir ay geçmiş. Şu an 07.08 yani bir ay geçiyor arkadaşlar yaklaşık olarak. Şimdi biz bunu yani şu an bugün Cuma günü kapanışlar, yani Cuma günü kapanış ne oluyor arkadaşlar? 05'in kapanışına göre alıyoruz biz bu sonuçları. Bugün pazar gözüküyor ama biz aslında yaklaşık bir ay, tam bir ay değil, 0 kaça göre 05'in kapanışındaki veriler ile kapanış fiyatı dediğimiz şu 08-07 tarih arasındaki farkı, yani daha bir ay olmamış. Bir hesaplayacağız bakalım. Şimdi şuradan bir kopya çekelim. Buradaki kapanış fiyatını almamış. Evet arkadaşlar 19.07. Neyse. Şöyle yapalım. Nasıl olacak şimdi? Düşey ara diyeceğiz de nasıl arayacak bilmiyorum artık. Şunu arasın. Nerede arasın? Şurada arasın. Yani bugünkü oluşturduğumuz dosyanın içinde arayacak arkadaşlar. Arasın. Yani şöyle şurada arattıralım. Tamam. Burada arasın. Ondan sonra kaçtı bu? İşte 18 noktalı virgül 0'dı zannedersem. 18 noktalı virgül 0 yok diyor. Allah'ım. Evet arkadaşlar yok diyor. 19 yapalım. Yine yok diyor. Veri çekemiyor. Allah Allah.
Şimdi ben bunu sileceğim arkadaşlar. Bir anormallik oluştu. Şunu arayacak. Noktalı virgül 0807, yani bugünün 0807 bugünün verileri içinde arasın. Şunun içinde aratacağım. Bir anormallik oluştu arkadaşlar. Biz bunu kaydetmedik mi? O zaman tamam, bunu kaydettik. Noktalı virgül 18 noktalı virgül 0 olması gerekiyor. Evet. Hadi bakalım. Ha, evet, geldi veriler. Yani veriler geldi arkadaşlar. Yani ne verisi gelmedi bize? Akfen GY. O zaman Akfen GY gelmediyse biz de şöyle açarız. Akfen GY Cuma kapanışı ne yapmış? Bunu buluruz buradan. Akfen GY. Bakalım şimdi. 2,89. Yani bunun zoru yok. 2,89. 2,80. Teyit için Teknosa kaç? 8,44 mü kapatmış? Ona bakacağım. Teknosa. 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 8,44 kapatmış. Evet, Cuma çektiğimiz veriler doğru arkadaşlar. Şimdi tamamdır. Geç şuraya geç. Kapanış fiyatı, kazanç kayıp eşittir. Kazanç kaybı nasıl yapıyorduk? 100 çarpı şöyle şöyle bir tane daha. Şimdi kazanç için yani 100 çarpı diyoruz ama buraya eşitlik koyacağız arkadaşlar. Kazanç için ilk önce kapanış fiyatı eksi yani o günün kapanış fiyatı bölü yine o günün kapanış fiyatı. Yüzde kaç artmış onu görmek istiyoruz. Akfen Grup Yatırım %26 artmış arkadaşlar. Şimdi ben bunları şöyle aşağı çekeyim.
Sorarlarsa gitti dersin. Şimdi ortaladık. Şurada virgülden kaybedelim. Kazanç kayıp. Şimdi bunu da böyle yaptık mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar biz bunlara eşit yatırım yapsaydık yüzde kaç kazanacaktık? Onu bir ayda kazancımızı %12.5. Evet arkadaşlar, şimdi burada kazancımızı maksimize eden hisselere bakalım. Tukaş'ta negatifiz maşallah. Yani bir ay gibi bir süreç oldu. Akkan G'yi yani 2.28 demiştik. 2.30'un üstüne çıkarsa hızlı gider demiştik. Evet. Yani 2.90'a gitmiş arkadaşlar Akkan G'yi. Ben mi yanlış görüyorum? 2.90'a gitmiş. Evet. 2.89 yani 2.90 yuvarlak. Gitmiş arkadaşlar. Gitmiş. Teknosa güzel şirket. Kardemir'de yükselmemiş. Kardemir'de biz yeni girdik daha arkadaşlar. Yani az yükselmiş. Sonra Dohoy, Tepki. Cem TS arkadaşlar. Cem TS'yi biz çok videolardır anlattık. Yani çok gözde bir şirket, çok güzel bir şirket diye anlata anlata duramadık. Niye duramadık arkadaşlar? Çünkü ben özel hesaplamamı büyükten küçüğe sırala dediğim zaman bu kırmızı yanıyor. Yanlışlıkla yeşil yanması gerekiyor. Büyükse yeşil yakacaksın kardeş. Bunda bir anormallik var. Bakın Tuğçelik, Mercan, Cem TS bunlar geliyor. Bunların potansiyeli olan şirketler. Mesela Teknosa, GST, GSDH, Özdarem, yani Bucim, bunlar da Sayas, DSPC, ACSR, arkadaşlar Egeser, bizim, yani bizimi çok anlatmıştık. Yani bizim, bizim, bizim demiştik yani. Neyse biz özel hesaplamaya göre küçükten büyüğe sıralayalım. Bizim şimdi arkadaşlar güzel olan karlar %37 Cem KS. Çok güzel. Vestel de %14 gitmiş. Tuğçelik %18 gitmiş yani bu da gitmiş. Deva, Hoş, Angem, 20 Kütahya Şeker. Arkadaşlar Kütahya Şeker'le de çok şey yapmıştık. O da gitmiş. Yani %25 gitmiş. Bucim de gitmiş.
Evet, bazıları gitmemiş. Mesela Bera gitmemiş. Şişe çok gitmemiş ama Bağfaş %23. Yani güzel arkadaşlar. Lokman %17 gitmiş. Bir tanesi Bossa. Bossa'ya bir şeyler olmuş arkadaşlar. Eksi 79 düşmüş. Şimdi Bossa'ya bakalım biz arkadaşlar. Şöyle. Bu Bossa bizi şey yapar. Ne yapacağız? Bossa'ya bakalım. Bizim kazancımızı düşüren o. Bossa'da bir şeyler var. Yanlış bir şeyler gidiyor. Bossa. Yani ayın 8'inde kaçmış arkadaşlar? 01 Haziran mı? 07 08 Temmuz'un 8'i. Evet şöyle Temmuz 8 07 08 06 07 08, yani şu tarihte 07 08, şu tarihte şuradaymış arkadaşlar bu. 10.41'miş. Niye 10 nokta? Arkadaşlar 10.41'miş. Şöyle yapalım. Bu ya gerçeği yansıtmıyor yani. 10 nokta kapanış fiyatı 10.41. 59 falan değil arkadaşlar. 10,41 olarak alacağız. Niye öyle alacağız? Şöyle bakalım. Burada bölünme var galiba. Evet, bu bölündüğü için ben zarar etmiş gibi gösterdi bunu. Ben zarar etmedim orada. Yani Bossa'ya bir daha bakalım. Yani Bossa %15 yine kârdayız. PN süper. Evet, şöyle yapalım. Bossa'dan yine kârdayız arkadaşlar. Bu diye PN mesela pardon Bossa'dan evet %15 PN süt arkadaşlar. PN sütte de diyoruz bakın %22 gitmiş. Yani beğendiğimiz şirketleri üzerine basmıştık. Yani Vakko iyi gitmiş. Koza Altın'a yeni giriş yaptık arkadaşlar. O gitmemiş. Kalekim %15. Evet, burada %50 var. Bizim. İşte farkımız burada arkadaşlar. Bir ayda bu ne kayıp kazanç oranı kaç burada? Bir ayda arkadaşlar şöyle yapalım. Ortalama diyelim.
%14.5. Şöyle bir daha yapalım. %14.5 arkadaşlar. Bir aydaki ortalama diyelim. Evet, 14.5. Kayıp kazanç bir Tukaş var, bir eksi de düştüğümüz. Karton nasıl olmuş arkadaşlar? Kartonu da beğeniyorduk. O da %10 yapmış. Sumas da yapmış. Bizim çok iyi yapmış. Bakın. Gösterelim arkadaşlar. Yani göstermekte bir sıkıntı yok. Şimdi burada videolarımıza gidelim. Bizim yapalım bakalım. Bizim. Bizim nasıl? Allah Allah. Bizim mi? Evet arkadaşlar, bakın 12 Temmuz'da, yani ben bu 7 Temmuz'da bu portföyü oluşturdum. 12 Temmuz'da da böyle şey hesap ettim yani. Mesela burada şeyi hesap ettik. Yani BİM, Şok Market, bizim Teknosa. Bunları kıyaslayan bir video ve sonuçta bunları kıyaslayınca Teknosa benim portföyüme girdi. Ne zaman? 12 Temmuz'da. Yani bunu ben portföyü daha önce sokmuştum bunları ve soktuktan sonra da burada teyit amaçlı bilgisini vermiştim. Yani mesela burada şöyle göstereyim bizim. Hızlıca görebiliriz.
Şok bizim var sadece.
Şokla bizim sadece sistemime girenler.
Niye acaba anlamadım. Şöyle
İkisi benim sisteme giriyor ama elemeye tabi tutuyoruz arkadaşlar.
yapalım.
Bakın. Sonra
Yani siz buna yatırım eğer bu 10 olsa
şimdi
net borç ile FK'sıyla öz varlık karlılığını 30'dan 272'ye çıkmış.
bakın bizimi yeşil yapmışım.
Bu
Bunu incelerken bu videodan izlerseniz bizime yeşil yapmışım.
9'a da bölmek gerekiyor.
Bizime ben niye yeşil verdim acaba?
Ne demek? Fiyat artıyor sürekli bizim
Evet. Bir daha devam edelim.
incelememizden de gayrimenkulden bu çıkmış bu sonuç arkadaşlar.
Bir daha geri gelelim. Evet. Yani Teknosa'ya yeşil vermişim. Niye? %58 benim hesaplamama göre potansiyeli var. 58 birikimi var. 41 bizimin birikimi var. Şok Market'in düşük olduğu için benden puan alamadı. Özel hesaplamaya göre şok zaten pahalı kalıyor. Diğerleri ucuz kalıyordu. Şimdi ben bunları oluşturdum. Oluşturdum bu hisseleri. O oluşturduğum tarihte, bakın bu tarihte bizim ne yapmış? Bakın Yani %50 artmış arkadaşlar. Yani bizim 15.87'lerde almış başını 23.90'lara gitmiş. Peki başka ne oldu? Orada bizimin yanında bir de şey vardı. Perakende olarak Teknosa vardı. Teknosa'ya bakalım. %20 gitmiş arkadaşlar. Yani kötü şirketler değil. Bir ayda %14,5 kar. Bizim hedefimiz neydi arkadaşlar? 3 ayda %28, %30 kar. Peki 3 ayda %30 kar yapan bir insan, 3 ayda %30 kar yapan bir insan 100 bin lira parası olursa bir senede kaç para, 100 bin lirayı kaç para yapar? Tamam mı? Bakın burada 3 ayda bir %30 kazandığımızı düşünüyorum. Bu birinci 3 ay, ikinci 3 ay, üçüncü 3 ay, dördüncü 3 ay. Yani bu 3 ayın sonunda 4 kere 3 12 ay, bir ayın sonu demek. Sizin 100 bin lira paranız varsa sonuç olarak 285 bin TL'ye yükseliyor. Yani her 3 ayda bir %30 getiri sağlarsanız. Bizim bir önceki 3 ayda arkadaşlar getirimiz %28'di. Şimdiki 3 ayda getirimiz, yani getirim hedefimiz %30. Yani bir önceki 3 ay %30, şimdiki 3 ay hedef %30. Bu şekilde böyle böyle gidiyor. Şimdiki bizim ikinci 3 ay dediğimiz 3 ay arkadaşlar şu an bir ayı geçti. %14,5 kazandık. 2 ay daha devam edecek. %30 olacak mı olmayacak mı? Yani bu hedefleri biz düzgünce tutturursak, bu 3 aylık hedefleri, yani bilanço öncesi bilanço sonrası diye %30 %30 tutturursak bir senede bizim paramız yaklaşık %300'e çıkıyor. Yani 100 bin lira para koyup 285 bin lira alıyorsunuz. Bu ne demek arkadaşlar? 3 katına çıkıyor. Yani %30 %30 kazanan adam 3 kat kazanıyor bir yılda. Tabi bu hedefleri kısa kısa tutmak en mantıklısı. Yani bir yıllık bir hedef koymayacaksınız. 3 aylık bir hedef koyacaksınız. Bazen hani bir aylık da olmuyor. Niye? O ay borsa batabiliyor, çıkabiliyor, bir çok sarsıntılı geçebiliyor. Yani bir ayda mantıklı değil. 3 ay 3 ay hedefler konacak. İşte ortalama %30 hedef. İşte sene sonunda da %300 gibi bir hedef konması gerekiyor. Bizim hedeflerimiz bu olması gerekiyor. Ama bunu tuttururuz. Yani %300 kazanmayabiliriz. Belki %50 zarar da yapabiliriz arkadaşlar. Konjektüre bağlı, sizin yatırımınıza bağlı, riskinize bağlı. Mesela Kardemir alanlar %30 zarar yaptı.
Mesela şöyle göstereyim. Kardemir'de. Yani ben Kardemir aldım arkadaşlar. Şimdi ben %30 zarar yaptım mı? Şöyle Kardemir 17, 16, 17'lerden alanlar şurada. Bakın şöyle şuralara geldi. %38. Oo. Yani hadi şöyle inelim. %35 diyelim artık. Yani zirveden alanlar böyle %35 zararları gördü. Şimdi burada zarar yapmak da var. Yani gidersiniz Kardemir'e yatırım yaparsınız. %30, yani şuradan alırsınız, şurada satarsınız, %40 zarar yaparsınız. Şimdi bu mecra böyle bir mecra. Biz de Kardemir aldık şuralardan, buralarda daha çok ekledik. Böyle buralarda pati çekeceğiz. Bakalım. Bekleyeceğiz, sabredeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. Bakın burada hacim artmaya başlamış ama değişik bir şekilde hacim artıyor ama yükseltmiyorlar hisseyi ya da düşürmüyorlar. Neyse. Çok önemli değil. Hacim böyle artması gerekiyor ve geleceğine de inanıyorum. Biz Bucim'i aldık, Alkim'i aldık, Vesbe aldık, Gözde aldık, Akbenge'ye, Toaso aldık, aldık da aldık. Yani Toaso'da bakın burada hacim yavaş yavaş arttı. Ben bunu ne zaman aldım? Buralarda aldım, şuralarda yavaş yavaş arttı. Kardemir'de de bu olabilir ve beklemek gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla biraz sabır önemlidir. Sabredeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi günler.